BIMCRONE, dijital ikiz ve BIM metodolojilerini bir araya getirerek kurulmuş bir proje yönetim platformu Türk yazılım şirketi. Tamamen kendi geliştirdiğimiz bir teknolojiye sahibiz. TÜBİTAK desteğiyle yolculuğumuza başladık. Bir Ar-Ge projesiydi. İnşaat sektöründeki sorunlara nasıl çözüm olabiliriz? Biz burada yazılımda çözülmüş dertleri acaba inşaat sektöründe nasıl görünür hale getirip bunları nasıl çözebiliriz diye yola çıktık. Ve bugün geldiğimiz noktada projenin planlamadan işte yapım, işletme, hatta yıkıma kadar uçtan uça izlenebilirlik, öngörülebilirliğini sağlayabildiğimiz, gerçek zamanlı izlenebilirliğini sağladığımız bir platform geliştirdik. Bütün veriyi cloud'da tutuyoruz. Siz baktığınız anda T anında işte saat 12'de benim projem ne durumdaydı? Tek bir sistem ekranı üzerinde hiçbir ek insan kaynağına ihtiyaç duymadan sistem otomatik olarak raporlayabiliyor. Bunlar üzerinden özetler çıkartabiliyor. Hatta diğer projelerinizle karşılaştırmalar yapabiliyor. İstediğiniz detayda veya genel raporlar sunabiliyoruz. İnşaat dünyanın en az dijital sektörü. Bu şöyle bir anlam yapıyor. Demek ki yapacak çok işimiz var. Bizim de gençliğimiz var. <laughs> Dolayısıyla daha çok çalışacağız ve aslında burada yaptığımız ufak iyileştirmelerle çok büyük bir fark yaratabileceğiz. Türkiye'de böyle bir etkinliğe hiç katılmamıştım. Çok mutluyum. Ülkem için de çok umutluyum.